Uyanamadım ama uyumamıştım ki zaten. Telefon şarjda ama %3. Yani klasik ben ama neyse. Bir şey olmadı ki, ben hep böyleyim. Gömlek desen Gucci değil ama giyerim. Duygularım flatline, hissim yok ama story'm ateş. Seni yine sildim benim gibi. Yolda yürürüm sanki klip çekimi ama müzik yok kulakta, sesli sessizlik ol. Marka desen sahte ama ruhu gerçek. Influencer değilim ama hype beni izler. TikTok açarım, kendime gülerim. Biri beni beğenmiş, acaba troll mü? DM gelmiş, selam, cevap lol. Ciddi değilim ama bu da bir rol. Dert mi var, at filtre geçer. Aşk mı ekler, gif biter. Benim kalbim 3G gibi, arama çekmeyebilirim bir rol. Dert mi var, at filtre geçer. Aşk mı ekle, gif biter. Benim kalbim 3G gibi, arama çekmeyebilirim bir rol. Bir şey olmadı ki, ben hep böyleyim. Kafam karma karışık ama şekliyim. Duygularım flatline, hissim yok ama vibe'ım yerinde. Sen kimsin bilmeyeyim. Sana kalp attım, DM'ye düştü ama sonra şaka yaptım diye sildim ilişkimi. Yok be kanka, ben kararsızlığın şarkı haliyim. Bir şey olmadı ki, zaten beklemiyordum. Kafamda 40 tilki ama playlist modum. Story'den silerim, sonra eklerim. Ben net değilim ama çok estetiğim up. Yolda yürürüm kendi klip çekimi ama müzik yok kulakta, sesli sesli koz. Marka desen sahte ama ruhu gerçek. Influencer değilim ama hype beni izler. TikTok açarım, kendime gülerim. Biri beni beğenmiş, acaba troll mü? DM gelmiş, selam, cevap lol. Ciddi değilim ama bu da bir rol. Ciddi değilim ama bu da bir rol. Dert mi var, at filtre geçer. Aşk mı ekle, gif biter. Benim kalbim 3G gibi, arama çekmeyebilirim bir rol. Sana kalp attım, DM'ye düştü ama sonra şaka yaptım diye sildim ilişkimi. Yok be kanka, ben kararsızlığın şarkı haliyim ya. Haliyim ya. Sana kalp attım, DM'ye düştü ama sonra şaka ama şekli ilişkimi. Yok be kanka, ben kararsızlığın şarkı haliyim. Takas.